Salam igitler. Al Analitik kanalina hov geldiyiz. Tehli Vikmejiklikler. Videosimizda. Video bilen dovam etmezden ozal kanalimize azilmagi we videoni palajmagi attan yıkarma. K P Sak Bolo Aga aktrisasi Kuzey Gezer Aymak yanda. Z N E iki J S Z A T D. Age Algina Garamazdan. Dirli taslamalardak rolleri bilen sini Z N E Eken Gezer. Sehebettelik vaktinde bilgeleyin romantik bolandigi esirdi. Tebigi ve A, A N Y K E'den A aktrisa. Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabanya arasındaki gatnayıklaray gelendigini ve sevgisini artandigini A T D. S Z sosyal medyanya ve tabloid metbugatinyen sini alt ekti. Tabloid metbugatinye muadakları ve yizarlayları, T Z E romantika hakikattanam değer mi? Ol bir taslama gatnayan meturlarya arasında akin gatnayıklaray. Habar berlendigi bu pikiri. Hasam ge galdırar. Sinem Ünsal bilen Ozan Akbabanya. Soki heptelerde dirli relere gatnamamay ve kameralar ya ande palayan yeyli pursatları bu pikiri goldan vikmejiklikler hekinde dandirildi. Tabloid miyayamyalara gere, bu J B T uzak vaktan biri govi dost boluptur. Ne vakti gemegi bilen bu dostluk siptir. Aga aktori Kuze Gezere cogunni tesirleri. Bu mayamyaları gelendirdi. Sosyal medyada maler e tesir değereden be anlama. Vank erleri B L D'yi. Kibirleri bu romantikanya garatilmadik saat dildigini. Vezlerini ayayıp vittigini esirdir, belekiler seresap bolmaligine S R P. Entek tasdiklanmadik talap barada tesir vermek dogri değil dedi. O aralıkta, Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba bu mesele barada entek dandiri vermediler. M S M bolan meturlar ya bu miyayamyalara nihili vogap verjekligi G Y Z Y K L'ye. Bu S Z. Hususanda, aga aktori tarafından sarilen S Z. Akinginlerde has uli tupan tupayni habar Y S'ye hasaplanar. Hemme G Z indi Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba. Medya D N'si Rakalya bu mayamyaları tasdiklajaklina sabirsizlik bilen garar. Aklamalar dogri bolsa. T Z M S S M'de agiklak etçek romantika. M. Aylan Ali. Aga aktori Kuze Gezere sezleri Sezabay boldu. Age Algina Garamazdan. Rolleri bilen N S'yi eken ve kameranya ande ilastigi ve vakti bilen Toma yılları sevgisini gazanan Gezer. Bir N G N biri sahnane ayarsında aranmayamyaları aradan sehebettelik vaktinde biperye tesir verdi. Akressay aktrisanya sehebettelikte adan sezleri Sinem.
Sal bilen Ozan Akbabanya arasyndaky sevgini agelendigini we gatnaýyklaryny hasan bowandigini gerikez. Bu tesjir wank erleri arasynda uly gyzyklanma döredip, tablisalarda ýygy-ýygydan mowzuk alyp, sosial ulgamlarda tiz arady. Gezere adanlaryndan sojo iki tanymal adamya arasyndaky akaýynlyk. N S'yi ekip balady. Sinem.